Şimdi karo halı yapıştırma olayı. Evet, karo halı döşüyoruz. Altı ziftli ve yönlü. Bütün yönlerini sağ tarafa getirdiğimiz zamanları ek yerler hiç belli olmuyor. Hemen hemen şurada az bellilik var. Bu da tüylerinden dolayı. Çünkü bu ikinci el, sıfır değil. Nasıl yapıştırıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bütün köşelerine çapon sürüyoruz. Şöyle dört köşesine, ortalara çaponu. Silikon denedim. Silikon olmadı. Silikon altı zift olduğu için tutmuyor. Boşa gidiyor yani. Zift silikonun kimyasına uymuyor. Böyle yaptık. Ben hepsini sağ tarafa getirdim. Şöyle çeviriyorum şimdi. Japonlara değmeden. Bu kısımda diğerlere sprey sıkıyoruz. Hemen yapışması için. Tam köşelere, ben sıktığım yerlere. Bu da orta tarafa. Evet, görüldüğü gibi. Şimdi ok işareti şu tarafa gelecek. Tam köşeye getiriyorum. Bastırıyorum. Hemen yapıştı. Çünkü alt tarafına sprey sıktım. Bunları da yapıştıracağım. Şöyle çek bak. Şimdi artık yapışmıyor. Kalkmaz bak bunlar. Bu da yapıştı. Kalkmıyor bak. Yapışan yerler kalkmıyor, köşeler. Buralarda yapıştırmadım. Yapıştır yapıştır gidiyorum Allah'ın izniyle. Bunlar 50'ye 50. 50 cm'ye 50 cm. Tam kare yani. Malzeme güzel. Yani Boşlarda şimdi ek yapıyorum. Daha bunları yapıştırmadım. Şu sırayı komple yapıştırdım. Buralara da ek yapacağım, yarım yapacağım. Bunlar daha yapışmadı. Haydi bakalım. Yapmak isteyenlere de kolay gelsin.